Elimde kalem, seni yazdım zalim gurbet. İçimde sızı, gözümde yaşımla seni yazdım zalim gurbet. Bir köşede oturdum, sabahlara kadar düşündüm. Benim ne işim var burada diye. Anam, bacım, sevdiğim gurbet elde. Hasretlikle, hasretlikle seni yazdım zalim gurbet. Üfleseler söner giderim. Ayaklarım tutmaz, gözlerim görmez. Kalmadı dermanım, dayanacak gücüm kalmadı. Yeter be zalim gurbet, yeter, düş yakamdan. Yediğim ekmek haram oldu. İçtiğim suyum ziyan oldu. Yattığım yatağım diken oldu. Yeter, yeter artık. Düş yakamdan zalim gurbet. Düş yakamdan zalim gurbet. Çekilecek dert değilsin. Yaşanacak yer değilsin. Mecburluk mu desen, kader mi desen? Ey zalim gurbet, düş yakamdan artık. Düş yakamdan, düş yakamdan artık. Zalim gurbet.